Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım, kiraz ağacında yırtılan gömleğim, çaldılar çocukluğumu habersiz.
Uzaklardasın, duyamam sesini. Yalan mıydı o güzel gözleri? Okyanusta battı hayalim. Sana kalbim gül açar çiçeğim. Korkuyorduk ya kimse görmesin. Küçük çocuk gibi ağlıyorum ben. Kor ateşim sönmedi halen. Kırılsın kalemim, yazmayayım yeniden. Ellerime dokunma, bırak da kanasın. Mezarlık gibi kalbim vardı. Kaç kişiyi gömdün kadınım. Yas tutmaz mı Ahmet'in sandın? Ayrılmak mı hiç düşünmedim. Yapamaz dediğim her şeyi yaptın. Öldürdün beni, mahvettin kadın. Mezar taşında ismim yazsın. Her gece ölüyorum, görmüyorsun sen. Vur tekrar hançeri yeniden. Sözler mi yalantı zaten. Katlet bu canı, al götür benden. Annem görmesin halimi usta. Aman aman duymasın öldüğümü. Son kez sıkı sıkı sarıldım sana. Kanlı gözlerime sakın aldırma. Çocukluğumu geri istiyorum ben. Gökyüzüne sahibim anne. Her şeye inat güleceğim işte. Madde kanımda, kalbim onunla. Ah nerede eski benliğim? Yıkıldı anne eski benliğim. Çarşafı sarda vuralım dostum. Kim kahpe kim kardeş bilelim.
Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım, kiraz ağacında yırtılan gömleğim, çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne? Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede?